Atatürk Üniversitesi Türkiye ile Rusya arasındaki çok boyutlu ilişkilerin tarihsel arka planı, güncel gelişmeler ve geleceğe yönelik stratejik işbirlikleri kapsamında değerlendirildi. Türkiye-Rusya ilişkileri üzerinde uluslararası akademik panele ev sahipliği yaptı. Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu konferans salonunda gerçekleşen panel, akademi dünyası, diplomatik çevreler ve kamuoyunun ilgisini çeken önemli bir etkinlik oldu. Alanında uzman akademisyenler bilgi aktarımında bulundu.
Türkiye ile Rusya arasında güvenlik ve enerji işbirliği yalnızca ikili ilişkilerden değil, aynı zamanda bölgesel istikrarın da temel dayanaklarından biri hale geldi. Ankara ile Moskova enerjiyi sadece ekonomik bir alan olarak değil, güvenlik ve jeopolitik denge kurma amacı olarak da ele almaktadır. Biliyorsunuz denge kurma konusuna baktığımızdan Türkiye NATO'da bir denge arayışı içerisinde, Avrasya'da bir denge arayışı içerisinde.
Panelde Türkiye-Rusya ilişkileri tarihsel bağlam ve uluslararası hukuk açısından gelişimi üzerinden incelendi.
20. yüzyıldan itibaren aslında değişmeye başlıyor. 1917'de Bolşevik devrimi sonrasında Sovyetler Birliği'nin kurulması, 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin bir cumhuriyet olarak kurulması, her iki ülkenin de dış politikalarında anti-emperyalizmi odak noktası haline getiriyor.
İki ülkenin siyasal sistemleri ve uluslararası kurumlarla olan ilişkileri çerçevesinde karşılaştırmaları bir değerlendirmede yapıldı.
Uluslararası güvenlik açısından en büyük tehditlerden biri olan uluslararası terörizm, ülkeler arası işbirliğini zorunlu kılmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu, coğrafi konumları ve çeşitli stratejik çıkarları nedeniyle uluslararası terörle mücadele konusunda yakın işbirliği yapmak zorunda olan devletler arasındadır. Bu bağlamda adli işbirliği, yabancı teröristlerin iadesi ve sınır dışı süreçleri iki ülke arasındaki ortak güvenlik politikalarının temel unsurlarını oluşturacak niteliğe haiz konulardır.